Türkiye, uygarlıklar tarihinin beşiği, kültürün doğduğu, insanın doğanın bütün nimetlerine doyduğu coğrafya. Yeşille mavinin, eskiyle yeninin iç içe geçtiği, dört mevsimi bir arada sunan turizmin değişmeyen adresi. Ve Muğla, Türkiye turizminin parlayan yıldızı. Deniz turizmi dendiğinde ilk akla gelen Marmaris, Fethiye, Bodrum, Gökova, Dalaman ve Dalyan gibi Ege'nin en değerli incilerinin saklı olduğu hazine. on yıl önce kurulan üniversitesi sayesinde ise turizm ve tatil yöresi olduğu gerçeğini artık bilimsel çalışmalarla ortaya koyuyor. Tarihi kalıntılarıyla insanlığın uzun yol hikayelerini anlatan Muğla, hem karayolu hem de Milas Bodrum ve Dalaman havaalanı sayesinde turistlerin kolayca ulaşmasını sağlıyor. İşte Bodrum. Homeros'un ebedi mavilikler ülkesi dediği, tarih boyunca paylaşılamayan ve uğrunda hep mücadele edilen o eşsiz yer. Bodrum'a gelindiğinde ilk önce görülmesi gereken yer şüphesiz Saint Peter Kalesi'dir. Orta çağlardan beri ayakta kalan ve dünyada en iyi şekilde korunmuş eserlerden biri olan kale, adeta resmi geçitle izleyicilerini selamlamaktadır. Türkiye turizminin en önemli çekim alanı olarak ünü gittikçe artan Bodrum'da dilediğiniz kadar dinlenebilir, dilediğiniz kadar eğlenebilirsiniz. Ya da el değmemiş koylarında denizle bütünleşebilirsiniz. Gün doğumuna kadar uzayan Bodrum gecelerinde ise eğlence sınırlarınızı dilediğiniz kadar zorlayabilirsiniz. İşte rüzgar tanrısı Milasos'un kurduğu antik kalıntıları, tarihi Milas evleriyle sizi tarihin kucağına çağıran antik kent. Zeus Tapınağı, Roma duvarları, tiyatro ve agorasıyla her adımında tarihte soluksuz bir yolculuğa çağırıyor sizi bu eşsiz kent Milas. Tarihi kent Iasos'ta balıkçı kasabalarının o doğal havasını sevenleri eşsiz tarihiyle de buluşturuyor. İşte size dünyadan sihirli bir köşe, Datça. Datça'nın yeni yüzü turizmden yana oldukça açık. Modern turistik tesisleriyle uluslararası mavi bayrak belgeli tertemiz denizi ve doğasıyla gerçek bir cennet. Milattan önce yedi yüz yılında kurulan ve ihtişamını hala koruyan tarihi Knidos ve tarihi olmasa da tek başına bir doğa harikası olarak seyrine doyum olmayan Karaköy Feribot İskelesi, Datça'nın görülmeden geçilmemesi gereken mekanlarından.
Marmaris. İşte ünlü tarihçi Herodot'un en güzel gökyüzüne sahip diye nitelediği gecesi başka, gündüzü başka Marmaris. Modern turistik tesisleriyle, mavi bayraklı plajlarıyla ve su sporlarıyla Türkiye'nin zirvesindeki isimdir Marmaris. Burada ister sıradan bir tatil yapabilir, isterseniz de dünyanın en önemli yatçılık okullarından birinde kursa katılabilirsiniz. Tercihi siz yapın. Ama unutmayın, ne yaparsanız yapın, atacağınız her adım, varacağınız her koy size ayrı bir dünya sunacak. Orhaniye'ye gidin. Hiçbir şey yapmayın, sadece seyredin. Selimiye'de mavinin tonlarını sayın. Bozburun'da tekne yapımını öğrenin. Sedir Adası'na gidin. Antonius'un büyük aşkı Kleopatra için Mısır'dan gemilerle getirttiği sarı kumlu plajda güneşlenin. Ya da yeryüzünde cenneti görmek için Gökova'ya gidin. Gökova'nın o doğal dokusuna karışın. Denizin bütün nimetlerinden yararlanın ve dünyada az bulunan o manzarada bir yer bulun kendinize. Ortaca Köyceğiz. Milattan önce üç binli yıllara giden tarihiyle Kaunos Antik Kenti, şifalı kaplıcaları, İztuzu sahili, Ekince koyuyla işte Köyceğiz Ortaca. Köyceğiz'in çamur banyolarını ister şifa için kullanın, isterseniz çocukluğunuzdan kalma bir oyuna dönüştürün. Ege'nin bir başka incisi olan Dalyan'da ise sadece karette karettaları görmekle kalmayın, kral mezarlarını muhakkak ziyaret edin. Kırışıklıkları gideren, romatizma, siyatik ve bel fıtığına iyi gelen çamur banyolarını kendinize doğal gençlik iksiri yapın. Fethiye. Kışı sevmeyenler, sadece iki mevsimin, yaz ve baharın yaşandığı Fethiye'ye ister yerleşin, isterseniz bir tatille yetinin. Kendinizi uçsuz bucaksız maviye, uçsuz bucaksız yeşile ve uçsuz bucaksız her mevsim sıcak kumsala bırakın. Ve Göcek. Yat turizmi meraklılarının ilk adresi doğanın prensesi Göcek. Gelin Muğla'yı görün, Muğla'yı yaşayın. Her gün yeni bir şey öğrenin, her gün yeni bir yer keşfedin. Muğla, dünya turizminin yeni yıldızı.